Merhaba arkadaşlar. Motovlogcu Dayı kanalından hepinize selamlar. Yine bir yol kenarındayım. Yine böyle bir emniyet şeritçiği gibi bir yerdeyim. Bugünkü konumuz ne arkadaşlar? Ayağımın dibinde bugünkü konumuz. Yine trafiği tehlikeye atan bir şey. Seçim pankartı. Arkadaşlar öncelikle memlekete en hayırlısı olan kimse o kazansın diyoruz. Sonra eleştirilerimi yapacağım. Şimdi arkadaşlar bu seçim pankartını asan kişilere ve parti yetkililerine sesleniyorum. Şu arkamda gördüğünüz pankart abi gördüğünüz gibi kopmuş. Tamam, kopmuş. Bu böyle rüzgardan savrulup bir motorcuya tehlike yaşatabilir. Arabaya tehlike yaşatmaz. Araba zaten kafes içinde ama motor biliyorsunuz dengede olması gereken bir şey. Ya bu pankartlar eskiden de asılıyordu. Anlamadım, eskiden böyle bir kötü bir görüntü yoktu. Bu pankartları asanlar EYT'den emekli oldu da yerine gelenler hani hiç mi işi öğrenmedi? Şimdi pankart asmayı beceremeyenler belediyeyi nasıl yönetecekler? Yani sen daha yoldaki insanın güvenliğini düşünmeyerekten pankart asıyorsun. Peki belediyeyi nasıl düşüneceksin? Bu arada bütün partiler asıyor. Bu sadece arkamdaki bir örnek. Bütün partiler bu pankartları asmış. Herhalde aynı kişiyi astırmışlar. Şimdi ben pankartçı değilim ama eskiden böyle şeyler olmuyordu. En azından iyi bir gözlemciyim. Eskiden bu pankartlar nasıl asılıyordu? Nasıl kopmuyordu? Onu size tarif edeceğim. Arkadaşlar bu pankartları kopartan şey rüzgar. Rüzgar ya, rüzgar. Karşı partililer falan değil yani. Rüzgar. Şimdi siz bunlara rüzgar için bir direnç noktası, hani bir tahliye yeri açmanız gerekiyor ki bu pankartlarınız en azından hani göz rahatsızlığı veriyor her yere ama en azından güvenlik olarak rahatsızlık vermez. Bu arada acı bir şey söyleyeyim. Biliyorsunuz ben gördüğüm her şeyi yetkililere bildiriyorum. Yolda bir sıkıntı olsa onu yetkili birime bildiriyorum. Güvenlikle alakalı olsa onu bildiriyorum. Ne bileyim orman yangınıdır, dumandır vesairedir, her şeyi bildiriyorum. Komik bir şey söyleyeceğim size. Bu pankart yolun ortasına düşsün abi. Bildir. Bu pankart şu anda sürüş güvenliğini, yolu tehlikeye atıyor de belediye bunu kaldıramıyor. Çünkü neden biliyor musunuz? Seçim kurulu afişlere dokunma diyor. Ya kardeşim bu afişler bir gün birini öldürecek. Anca o zaman mı dokunacaksınız? Ya illa bir felaket mi olması gerekiyor? Yani bu afiş mesela bak şimdi bu afiş yola çıktığı zaman ya bu tehlike ya, bu yol afiş için değil kardeşim, bu yol motorlu taşıtlar için değil mi? Sizden ricam lütfen öncelikle afişleri adam gibi birine astırın, tamam mı? Emekli olduysa bir önceki afişçiler gelsinler, en azından kurs versinler. Ya da ne bileyim ucuza mı astırıyorsunuz, bedavaya mı astırıyorsunuz? Ya bir para verin. Kardeşim afişlere lütfen tahliye deliği açın. Sen kendini düşünmüyorsun partili olarak. Sadece manevi duygularla düşünüyorsun ama ben bu yoldaki motorcuları düşünmek zorundayım kardeşim. Ben benden sonrakileri düşünmek zorundayım. Şimdi diğer afişlere gidiyoruz. Afiş nasıl asılır gösteriyorum. Bundan sonra en azından bir sonraki seçimde afişleri düzgün asarsınız. Kimseyi tehlikeye atmaz abi. Bu kadar da fazla afişe de gerek yok zaten ya. Şimdi güzel arkadaşım. Pankart asan arkadaş. Bu siyasi partiler size para mı vermiyor? Ne yapıyor? Bedavaya mı astırıyor? Onu ben bilmiyorum abi. O sizin kendi aranızdaki sorun. Ama bundan önceki pankartlarda böyle bir şey yoktu. Demek ki bundan önceki pankart asanlar EYT'den emekli oldu abi. Siz de Paso abi işten kaytardığınız için o ustalığın farkına varamadınız. Bak arkadaşım, taktiği veriyorum. Bundan sonraki seçimlerde inşallah böyle bir sıkıntı olmaz. Şimdi bende bir bıçak var. Küçük bir bıçak. Sen bunu makasla da yapabilirsin. Şimdi bu pankart yelken, tamam mı? Hani rüzgar var ya, bunu böyle savuruyor ve kopartıyor. Çünkü rüzgar çok güçlü bir şeydir. Koca koca gemileri götürür abi rüzgar, tamam mı? Öyle bir kuvvetli bir şeydir. Sen buna eğer bir tahliye yeri açmazsan bu rüzgar bunu kopartır. Ne yapman gerekiyor abi? Böyle bak, böyle delik açman gerekiyor. Bu kadar. Bu kadar basit arkadaş. Ya neden trafiği tehlikeye atıyorsun ya? Neden motorcuları tehlikeye atıyorsun? Bu kadar basit. Sizden ricam lütfen bir iş yaparken sizden sonrakileri düşünün. Sizden sonra gelecekleri düşünün. Tamam. Tamam, okey. Ondan sonra sinirlenince de niye sinirlendi? Ya Rabbim ya Resulallah. Arkadaşlar bu arada şunu da anlamıyorum. Arabalar bangır bangır melodiyle gidiyor. O bir melodiyle gidiyor, bu melodiyle gidiyor. Abi sanırsın Fareli köyün kavalcısı var abi. Bunlar böyle kavalı çalacaklar abi. Seçmen de fare abi. Hangisi daha iyi melodiyi çalarsa abi herkes durur oraya gidecek. Ya abi lütfen şu seçimi, şu seçimi bari abi modern bir şekilde yapalım abi. Ya Afrika kabileleri bile artık bizden daha modern bir şekilde seçim yapıyor. Afişler var. Trafiği tehlikeye atıyor. Melodiler var. Her biri bir başka melodide. Ya yapmayın etmeyin abi ya. Ya biz abi seçmeniz abi. Biz memlekete en hayırlı olan en çalışkanı seçeceğiz. Reklamı en iyi yapan, afişi en iyi asan, melodiyi en güzel çıkartan değil abi. Yani hepiniz liyakattan bahsediyorsunuz. Afişler, yani afişlere bir hava tahliye deliği yapacak bir kapasite insanınız yok ya. Yani anlamış değilim abi. Bu afişler eskiden de asılıyordu da böyle tehlikeli asılmıyordu. Lütfen sizden ricam siyasi parti yetkilileri, şu afişleri asanlara ya para verin abi. Düzgün assınlar. Yani para da veriyorsanız abi fırçasını çekin abi. Bir motorcuya tehlike, arabalara maddi hasar, motorlara maddi ve yani sağlıksal bir hasar yapabilirler. Lütfen abi lütfen. Kendinizden sonra gelenleri düşünün ya. Ya böyle bir kapasite yok ya. Afiş atmayı beceremeyen abi, rüzgarın o afişi kopartacağını öngöremeyen birisi yani yöneticiliği nasıl yapacak abi? Bunların böyle tehlikeli asıldığını denetletmiyorsa ya da denetleyen suistimal ediyorsa yani abi siz nasıl bir iş yapacaksınız? Ya ne olması lazım? İlla bir insanın ölmesi mi lazım? Bir motorcunun langırt diye ölmesi mi lazım? Bir motorcunun önüne pat diye çıkıp da düşürmesi mi lazım abi? Yani illa bu ülkede bir şey yapılması için, bir şeyin doğru yapılması için birinin mi ölmesi gerekiyor abi? Sadece soruyorum ya. Bak vatandaş olarak soruyorum abi. Motovlogcu dayı olarak soruyorum. Ya siz de bir sorun abi. Siz de bir kendinize sorun. Lütfen şu afişleri kontrol ettirmiyorsanız gidin bir en azından kendiniz kontrol edin. Halkın arasına da karışmış olursunuz. Hani öyle reklamdan, medya ekibiyle vesaireyle bu işler olmuyor. Bu afişlere vereceğiz parayı belki sosyal medyaya verebilirsiniz. Ha bu ne abi ya? Bu ne? Her taraf abi çöplük. Her taraf tehlike. Bütün afişler abi yollarda, şeritlerde. Olamaz böyle bir şey ya.